Şu an çok güzel yağmur yağıyor. Yani yaklaşık bir yarım saattir yağıyor. Ama köy çok sıcaktı ve kurak kalmıştı. Bu rahmet bence çok iyi gelecektir. En azından otlaklarımız tekrardan yeşerir. Hayvanlarımız şu anda dağa gidiyor hala. Yani daha taş yeşil oldu mu hayvan için de güzel oluyor. Rabbim hayırlı rahmetler versin inşallah. Ben tabii ki ben geldim burayı çok kurak gördüm. Bir yağmur beklentimiz vardı zaten. O da yağdı. Çok şükür ki biz işimizi gücümüzü hallettik. Köye gitmiştim, gelen getirdik. Ondan sonra yağdı. Eğer dağda bizi böyle yakalasaydı yani ayvayı yemiştik. Güzel bir ıslanırdık herhalde. Çok sulu yağıyor ve güzel yağıyor. Bakın evin önü böyle su göllendi resmen. Yağmur berekettir, rahmettir.